Başkanı. Yüksek önemli herifin yeri yani.
Önemli tabii canım. Karargah değil, bütün karargahın anlıyorsa.
Hayır, sırf oradaki karargahın kurmay başkanı.
Hayır yani Türk karargahı değil.
Türk karargahı değil, UN karargahı.
Evet arkadaşlar, meçhule doğru bir yolculuğa gidiyoruz. Ne hissediyorsunuz Bertan Bey?
I feel fucking bad.
Vay. Tarık Bey? Sayın New...
Fazla zorlamayacağız.
Ha?
Fazla zorlamayacağız yani.
Konuş konuş, bu dinç bilgine gidecek.
40 milimetrelik uçak savar toplarıyla üzerimize ateş açarken herhalde biz kahramanlık yapıp kendimizi bu arabayla zırhlı bir şey olsa gideriz de.
Bu arabayla hele, bu arabayla. Bu arabayla.
Evet, şu an bir Pajero'nun içindeyiz. Evet.
Mete'ye de sorsan oğlum ortağıma.
Zırhlı aracın ne kadardı la kirası?
Şimdi sağımda tüm zamanların en büyük televizyon muhabiri Mete Çubukçu. Evet Sayın Mete Bey.
Şimdi gülüyor diyorsun. Abi işte bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete hesabı.
Ne hissediyorsunuz? Evet efendim. Hislerinizi öğrenebilir miyim? Sevdiklerinize bir mesajınız var mı?
Valla şu anda iyiyim ama ileride ne olur bilmem yani. Selamlar sevgiler.
Mal varlığınızı falan kime bağışlıyorsunuz? Sevgili eşinize mi?
Oğlum böyle konuşuyoruz da sonra bunlar gerçeğe dönmesin ha.
Bak bak hakikaten ha.
Güzel oldu mu? Daha sonra durduğumuzda abi güzelce şu camı bir silelim. Hem sana hem bana kolaylık olsun.
Hakikaten ha.
Sizi bir kare alayım ya.
He?
Mahsur yoksa bir kare alayım.
Ne olur ne olmaz bir şey olursa bir şey yarar.
Allah vermesin. Yok yok hayır.
Mirasını kime bırakıyorsun?
Torba var mı bir tane büyük ya?
Şimdiden söyle, var mı var mı?
Yok yok.
Gayrimeşru falan yok mu bir yerde?
Yok bir şey yok.
Hadi abi, şimdi herkes günahlarını varsa açıklamadığı şimdiye kadar.
Oğlum ağzından yer alsın lan, bir şey yok, gideceğiz geceleri almıyor. Utanırız yolda. <laughs> Herifler ekmek bulamıyor yemeğe, biz gibi gidiyoruz.
Bunu anca çeker zaten.
Uğur. Biggest problem by road.
Var mı yanında?
Hepsine geldi sizde.
İstersen sen yarın gelsin burada ben
Ayarlayacağız.
randevu yapacağım. Tamam mı?
Tamam. Söz.
Söz tamam, ne zaman geleceksin? Söyle ben burada.
Öğleden sonra gelir miyiz? Tamam.
3-4 falan. Tamam.
3-4.
Tamam.
Tamam.
Gelsin.
Ama söz kesin ayarlayacağım.
Tamam ben.
Teyze şey yap. Buraya davet et.
Tamam. Tamam.
Burada görüşelim.
Tamam.
No, no.
Može, da.
Sarajevo whole surrounding without 7 days.
Do you know?
For narcotic, we have army. No
The last time doctor killed
Yes,
And he was a kid.
but
If they are wounded. If they need
Znači, da li nema problema za to ili ima možda?
Oni to traže i oni najverovatnije te koji trebaju da ih
We don't know exactly. From time to time, they have problems or not. You know the Serbian army make problems with that.
Biz diyor bilmiyoruz orada hasta mı, yaralı mı bilmem ne diye. İşte şu an iki tane Srebrenica'dan, bir tane Goražde'den varmış.
Sıcak, sıkıldım. Kakanlar. Uykum geldi.
Hayatın normalleriymiş gibi şeyler.
Buraya vuruyorlar. Oğlum gel gidiyoruz.
Tamam abi, gidiyoruz bir dakika.
Nereden geldin?
Karşıdan abi.
Binayı tahliye ederek daha küçük ve güvenli yerlerde geceyi geçirdiler. Okey.
Somebody else
I hope not. But this day empty. That's one I'm sure.
Onu alıyor da bizim özel kanallarda bir hikaye var. Görüntü alıyor, seni görüyor, sesini alamıyor.
Dün biz ses alamıyorduk karşıdan.
İşte yani öyle bir terslik var.
Vardı bir şey de Monitörlü falan yani kendini görmen lazım.
Ismarladık.
Valla ben de keşke
Kanal D'de var bir şey. Sonra ben Timuçin'in döneminde konuştum.
Ben yiyemiyorum burada ya. Gene yedim 30 tane falan.
Çok pahalı mıymış? Neymiş?
Soğan falan var
Bir alet varmış galiba.
Pahalı tabii.
Hoşuma gidiyor benim, o açıyor beni ya.
Herhalde önce sizin şey girememişti Kanal D'de. Cem falan girememişti.
Adamlar orada şey gibi karşılarında tek başımıza yemek.
Göremiyorum yani buradan.
Şunlar hoşmuş ya, bu Roomba gibi. Muhammed, do you know around here any place who sells, you know?
Yes.
Aslanım benim.
Çok titretiyorsun.
Turska CIA gibi. Herkesi dinleyeceğiz. Her çaldığında kaldıracağız. Diklen ya. Oğlum neler düşün.
Gazeteciler bekliyor muydu yine orada? Gördün mü?
Bakmadım, hiç gitmedim.
Ha, ne yaptın şeyi? Tarık'ı buldun mu?
Tarık orada da biraz da sen git ona sıkıştır da. Adamın peşinde koşmaktan şey olduk ya.
Sabahleyin saat 8'de kalkıp gidiyorsun. Benim haberim bile yok.
Yani.
Ben seni
Kalkıyorum iniyorum şeye ya. Yapamıyorum yani ne yapacağım? Göreceksin ne hareket var ne bilmem ne var.
Ne yapıyorlar oğlum 6.30'da? Biraz anlat bakayım.
Neler ya, ben neler çektim biliyor musun?
Uğur.
Kamyonun içinde tüfekle atanları falan çektim. Dolmuşlar içine. Çok geç sabah 6.30'da oluyor bunlar. Bir bırak ya sen de. Yani ya çekme arkadaşı falan çek böyle.
Güzel bir Fransız
Ya ne bunlar hatıra ya.
Faruk bu gece
Ha, Hürriyet'te mi çıktı?
Başkan, dün çıktı.
Dedin orada aramıyor kimse diye. Değil mi? Aradı.
Hemen açtı. Ne var ne yok. Bir şey istiyorsun falan. Ne para var mı?
Dobra.
You want milk?
Hadi završiš pa
Not milk. Yogurt.
Yogurt, yes.
Yogurt.
You want yogurt?
So,
And your
ya yogurttu.
Söyle Türkçe, Türkçe. Hadi English, İngilizce bizim.
Pa ne znam, lutko.
Bizim düşman İngiliz.
Reci mi kako ti je mama, molim?
Yoğurt var değil mi?
Pa juče je bilo, ima, var.
Ha, yoğurt.
Bira var mı? Pivo.
Aa, i pio sam, ne var.
Soğuk mu?
Soğuk.
Rakı bile var, rakı.
Tarık be ya, Allah Allah Allah.
Allah iyi.
Ne içiyorsun? Sen yoğurt.
En soğuk neyse onu içerim.
Bira en soğuk. Kimse yapmadı benim için, kimse yapmadı. Yapar. Yani Tarık var, Hosić. Sen de Tarık ama Hosić var. Tabii. Bak, Forza Galatasaray, ha? Sen yoğurt içiyorsun. Abi sen ne içiyorsun?
Soğuk bira.
Bira. Sen bira. Sen? Şey piyor sen. Haydi piyor.
Jedan jogurt, znaš kako
Yoğurt uyutmasın.
Peki alacağız dva jogurta i dve pive i ti kad
Buraya da